Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün One Man Squad bir şekilde Livik'te maçımızı atıyoruz. Bakalım bugün ne yapacağız? Geçenki videoya bayağı bir ilgi gelmişti. O yüzden bir tane daha PUBG videosu çekeyim dedim. Bakalım bu maçta kaç kill alacağız? Şu M4 çıktı, güzel. Orada bayağı bir savaş çıktı. Oraya bir gideyim ben. Bakalım orada neler oluyor. Neler oluyor bu hayatta? Öyle miydi? Neyse şimdi. Aldık, güzel. Arkaladık biraz ama aldık. Yukarıda adam var. Aşağı düştü, aşağı atladı. Lan, aha şurada. Lan onu nasıl görmedim ben? Dur bir dakika. Bir reload'umuza çekelim. Ah be. Alamadık onu. Neyse, sıkıntı yok. Aha gelmiş biri. Oy, çok iyi aldım. Tamam, birini aldım. Başka biri atlıyordu ama tam şey yapamadım. Şu aşağı ineceğim. Şu mermileri biraz alayım. 2 kilimiz var. Daha yolumuz uzundur. Bakalım. Ses var. Şu aşağı ineceğim. Aha. Mermim çok azaldı ya. Dur. Şuradan bir alayım. Güzel ya. 3 kilimiz var. Adam var. Güzel. Baya güzel ya. 4 kilimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadan inşaat sesi gelirse kusura bakmayın. Arkada inşaat var. Aha. Bir atladı. Dur ben şu yukarı çıkacağım. Takma şu 3x'i şuna ya. Adam nerede? Aşağıda mı yukarıda mı? Ses kasamadığım için bilmiyorum. Neyse şöyle bekleyelim biz. Adam neredeyse de. Bence yukarıda ya. Paraşütle atladı. Burada. Değilmiş. Oy canım bir. Çekeceğim şunu. Tamam. Bir can basalım şurada. Merdiven altında. Görmesinler bizi. Of valla çok kötü sıktım. Orada bir kör olmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın.
Allah. Biri daha atladı. Biri oldu. İki kişi kaldı alanda. Birisi daha yeni atladı zaten. Aha, ayak sesi. Buradalar mı? Aha. Beleşkil. Vallahi beleşkil. Bir kişi kaldı. Ben kaldım sadece, güzel. Kimse yok başka. Ama beleşkilimizi mükemmel aldık. Adam helikopterle kaçtı mı acaba ya? 6 kilimiz var. Baya güzel. Ha şurada. Şu adamlara bakacağım ya. İnşallah ölmem de. Şöyle. Aha. Şuraya bir sprey. Ve güzel 165 metre. Güzel spreyimizi attık. 7 kilimiz oldu. Baya güzel. Şimdi mekayı açacağım ortadaki hemen. Arkadaşlar mekamız geliyor. 3 saniye, 2 saniye ve 1 saniye mekamız geliyor. Tam da alanın dibine çekti bizi. Bakalım birileri gelecek mi? Şu lootları alıp direkt kaçacağım şuradan. MG çıktı. Güzel. Alacağım o MG'yi bir dakika. Bir tane daha MG çıktı. Yuh. Hala AVM. Ah be. Hadi lan P90 çıktı. Ben MG'yi alacağım ya. Şöyle şuradan. Ya da P90'ı mı alsam? MG'yi alacağım. Bakalım MG ile ne yapacağız? Ve arkadaşlar lootlarımızı yaptık. M4 MG takılıyoruz şu anda. 16 kişi kaldı. Bakalım kaç kille tamamlayacağız maçı. Win alabilecek miyiz?
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
Hemen mekayla havalanalım. 7 killimiz var şu anda. Bölgeden ayrılıyoruz. Bakalım kaç kill alacağız. Aa burada adam var. 2 tane adam. Oy bu drop'u almış. Bu da yolu. Yat aşağı. Aha. Birisini aldım da öbürsünü alamadım da. Cam mı basıyorsun sen? Aha. Of, mekaya bindim, ödüm patladı.
Our vehicle is smoking.
Biraz uzaklaşacağım. Patlatma lan, patlatma. Bir canı kaldı mekanın, patlatma ya. Nereden sıkıyor? Aha. Kaçacağım şöyle, kaçacağım. Kaç oğlum kaç. Kaç, gördüm adamı. Topuk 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 topuk. Canımı basmam gerekiyor, canımı. Şuraya geleceğim. 8 kilimiz orada, oraya bir daha döneceğim. O adamlarla bir davam var. Onları bir öldüreceğim. Aha. Oraya bir gideceğim ya. Onları bir öldürmek istiyorum. Öldüremezsek de canımız sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Aa gördüm adamı.
Oh be, son anda ES vurdum. Bes ve öldürdüm. Yes, çektim, güzel. 146 metre. 9 kilimiz oldu. Hadi bakalım ne yapacağız. Aha orada. Yes be. Yes be, güzel. Aldık. Güzel güzel güzel. 10 kilimiz oldu. Hadi şu maç bir win ya lütfen. Aha dropta adam var. Onu alabilirsek çok iyi olur. Nereden? Bismillah. Can basmam gerekiyor. Gözükmüyorumdur inşallah ya can. Hadi bas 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 bas. Basıp çıkacağım, basıp çıkacağım. Ya da çıkmayacağım. O adamı alacağım. Aha güzel baydı. Tamam baydı orası. Adamda M24 var, ona bakmayacağım. Biri var. Aldım. Çektim. Güzel. Güzel. Aha adam orada. Şuraya çıkacağım. Çık şu yukarı. Allahu Ekber. Adam nerede ya? Nereden attı o bombayı? Aha biri daha var. Burada yanımda direkt. Nerede şu adam ya? Bas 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 bas. Bir tane adam çok yakında. Geldi. Geldi biri.
Aha hadi. İlk o ölsün hadi. Yes be. İşte bu be. Ben de ölecektim alana ama ilk o öldü be. İşte bu be. Çok güzel oldu. Of, ben ölecektim var ya alana. Adam nerede? Az daha ben ölüyordum alana var ya. Çok güzel oldu ya. Valla biraz az kilimiz var ama yapacak bir şey yok. Ben ölecektim. Hadi şuradaki adam da öldü. Şurada bir tane adam vardı. Hemen kaldıralım kupamızı.
We are number one.
Baya güzel maç oldu arkadaşlar. Valla adamın canı mı azdı? Allah'tan orada içecek bastım da, yoksa içeceği basmasaydım ölmüştüm. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle bakacağım hemen hasarımıza. Güzel bir maçtı ya. Şöyle devam et diyelim. Devam et. Hasarımıza bakalım. Güzel hasarımız vardır. Üçlü öldürüş madalyası verdi. Ve 12 kilimiz, 1954 hasarımız var. Ana silahımızda şu silahın adı neydi ya, unuttum işte. Ekrana yazarım. O silahın adını unuttum. Başlarda onunla müthiş killer aldım işte. Moddan 7-8 kille çıktım. Bayağı güzel maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla PUBG videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.